Endekslerle başlayalım. Şimdi bugün asıl konusu endeksler çünkü. Şimdi şuradan ortalamalarımızı da açalım. Şimdi bizim geçen sefer söylediğimiz <clears throat> olay neydi? Diyorduk ki işte endeks ıkınıyor, gidemiyor vesaire. Bir kama da vardı burada. Onu çizmiştik. Şu şekil. İşte şuradan başlayan şöyle bir alttan da gelen. Burada bir sıkışma olduğunu, bu sıkışmaya da dikkat edilmesi gerektiğini söylemiştik. Nitekim o kırıldı, aşağı indi. Hatta 20 günlüğün altına da sert bir sarkma yaptı. Bakın şurada şöyle yakından açayım. 20 günlüğün altında kapanışlar geldiği zaman biz tedirgin oluyoruz. Lakin biz zaten işte son 2-3 haftadır söylediğimiz işte buraların 6250 ile şey özelinde, yani S&P 500 6350 arasının kar alım bölgesi olabileceğini söylemiştik. Aynısı Nasdaq için de geçerliydi. Burada ufaktan nakite geçme gerekliliğini belirtmiştik. Ne oldu? İşte %3 mü 4 mü totalde öyle bir şu kapanıştan itibaren bakalım. İşte yani 3,5-4 civarı bir satış oldu. Sert olduğu için çoğu stop loss patlamış oldu arkadaşlar. Yani çoğu insan 10 günlük 20 günlüğün altına stopları var. Onların hepsi patlamış oldu. Likidite alındı. Bugün güçlü bir alışla karşılaştık. Açıkçası Nasdaq ve S&P 500 üzerinde benim için bugünkü hareket biraz sürpriz oldu. Onu da söyleyelim. Yani şey yok. Ben biraz daha aşağı, hatta şu tepeyi bekliyordum açıkçası testte. Yani bir önceki şu Şubat tepesine işte 22.250, işte 22.200, hatta biraz daha hani safe almak istersek, daha az riskli alım yapmak istiyorsak şu ikinci volume shelf dediğimiz yerden üstünden hani almayı planlıyordum. Fakat şimdilik oraya gelmemiş gözüküyor. Bekliyoruz. Şu anda dediğim gibi 2 gün 20 günün altında kapatmamış olacak. Tepki vermiş oluyor. Yani ben hala burada hani endeks üzerinde çok risk alma yanlısı değilim. Onun yerine Russell'da zaten Cuma'dan da yazmıştım. İşte Russell'da denemeler yaptığımı. Russell'da işte kaldıraç tarafta zaten yüklü bir alım yaptık. Hala o tarafı daha çok beğeniyorum. Ben onun sebeplerini de endeksler üzerinden geçtikten sonra bu faiz meselesinde anlatacağım. Ama görünüm itibariyle çok güzel bir görünüm. Yani şu hareket silkeleme gibi gözüküyor. Bakalım öyle mi olacak yoksa gidecek, ıkınıp tekrar geri mi gelecek vesaire.
Onu göreceğiz. Şimdilik eğer endeks pozisyonlarınız varsa spot ya da kaldıraçlı çıkmayın, tutun. Zaten onu söylüyorduk yani hani erken satmanın bir anlamı yok diyorduk. Fakat yeni alım için ben hala endekslerde hani kafamda ufak bir soru işareti var. Russell hariç. Onu söylemiş olayım yani Nasdaq özelinde. Ama olumlu nokta şu 10 günlüğün 20 günün üstünde işte 1-2 gün kapatırsak o zaman trend tekrar devam ediyor deriz. Aynısı S&P 500 için de geçerli arkadaşlar. Birebir zaten. Şurada haftalıkta bir fair value gap'imiz vardı bu iş. Oraya gelir mi dedik. Hatta şuradaki likiditeyi alır diyordum ben. Yani orayı bile almadan sert bir şekilde dönmüş gözüküyor. Bekliyoruz. S&P 500 işte ETF vesaire olanlar tutsun. Russell'a bakarsak şimdi Russell'da yani çok karışık bir çizim olmuş. Biraz şey yapayım. Şunları, bazı şeyleri sileyim. Gereksiz olanları da şurada trade yaptığım için gereksiz şeyler var. Şunları silmiş olayım. Şimdi Russell'da şuradaki kama ve burada RSI'da uyumsuzluklar olduğunu söylemiştik ve yani sıkıntı demiştik. Şuranın nasıl bir çözüleceğine göremedik ve sert satış oldu. Yani zaten bakın 5 gündür satışla karşılanıyordu. Ama daha önceden ben hep ne anlatmıştım? 200 günlüğün burada bakın hep işaretlemişim. 200 günlüğün Russell'da çok iyi çalıştığını, aynı zamanda da şu bölgede bir destek direnç bölgesi olduğunu söylemiştim. Hatta Perşembe günkü X yayınında da 2180 ile şuradan başlıyor. Tam 200 günlük. 2120 arası alım için kullanacağımı söylemiştim. Nitekim bakın oraya iğne attı. Destek direnç dediğimiz seviye iğne attı ve oradan çok güzel bir kalkış yaptı. Ben asıl burada değerlendirdim. Yani endeks kaldıraçlı yüklü alımımı burada aldım. Hatta onun da screenshot'ını atmıştım şeye. Chitchat'e ya da teknik kısma sanırım. Şimdi burada şunu görmek istiyorum. Yani bütün endekslerde aynı şeyi görmek istiyorum. Ortalamaların üstüne çıktığını görmek istiyorum. Ve orada kalıcılık. Şimdi mesela biz bunu buradan aldık. İşte 2154'ten mi 60'tan mı öyle bir şeyden aldık mesela. Tamam sürdük güzel. Ama geldi mesela buraya backtest etti şu trend çizgisini. Oradan tekrar yıkıldı. Yani çünkü sezonsallığı yazmıştım ya spesiyelde. Yani Ağustos'tan Eylül sonuna kadar normalde sezonsal olarak zayıf. Yani diyelim ki 15 Ağustos'tan sonra OPEX'ten sonra gitti oraya kadar gitti işte 1-2 hafta böyle ıkındık gittik buraya. Oradan döndü saldı aşağı. Olabilir mi? Olabilir. Yani onun için çok taktiksel oynuyorum. Yani aldım buraya entry stop'u da koydum. Sürüyorum. Yani kırdı üstüne devam ettim. Pozisyon tutmaya devam ederim. Hatta yukarıdan da eklerim yani ortalamalar üstüne çıktığında da o zaman pozisyon eklerim. Yani şu anda sadece şurada aldığım yüklü alımı tutuyorum. Kırpma da yapmadım. Yani kar alımı falan yapmadım bir günde. Zaten yani aldığımız yerden işte ne kadar %2 falan çıkmış. Onu tutuyorum.
Şimdi Russell'ı daha çok beğenme sebebimden bir tanesi tabii ki de bu faiz oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen buradan oraya atlayayım. Oradan faizleri anlattıktan sonra altın ve gümüşe de bağlayacağım. Şimdi şu faizlerde 10 yıllıktan bakalım. Yani asıl bu işin şeyi 10 yıllık. Şimdi arkadaşlar geçen haftaki X Space'te de söylemiştim. Yani ben ekonominin iyi olmadığını düşündüğümü söylemiştim. Ve işsizliğin de artabileceğini, tabii bu işsizliğin artmasına bir ekonomideki reel ekonomi diyelim, yani bu işte mega cap'ler değil de diğer tarafta faizlerin uzun süreli yüksek kalmasından kaynaklanan bir sıkıntı küçük ölçekli şirketler için. Bir diğeri de yapay zekanın getirdiği verimlilik artışı. Yani onu da yavaş yavaş, hemen olmasa bile yavaş yavaş hissetmeye başladığımızı düşünüyorum. Ki Meta'nın ben şeyini de okuduğumda raporunu, orada da bayağı bir işten çıkarmalar aslında yapılmış. Her neyse, yani söylediğim benim şuydu aslında, işsizliğin artacağını düşündüğümü söylemiştim ki data da öyle geldi. Ne oldu? Öyle bir data gelince bakın yani şöyle bir hareket, yani çok sert bir hareket. Yani bir günde %4'lük bir düşüş 10 yıllıklarda çok sert, bu artık kırıldı demek. Yani zaten şurada da şöyle de bir şey var. Omuz baş omuz diyelim. Yani her ne kadar çok nizami olmasa da işte şurası da boyun çizgisi gibi düşünün. Şöyle. Yani bunun altına kırdığı zaman şuradan bir sekebilir. 20 yıllıktan göstereyim onu da. Şu işte weekly gap dediğimiz, yani burayı kırar altına, buradan seker, belki geri gelir vesaire. Şöyle bir hareket olabilir. Yani ama ben artık faizlerde kırılımın geldiğini düşünüyorum. Zaten çok büyük de bir baskı var Fed üzerinde. Açıkçası 2 yıllık faiz bakın %7 düştü. Yani 2 yıllık faizle Fed faizinin birbirine yakın olmasını bekleriz. Bakın Fed 4.25'te kaldı. Biz 3.60'tayız. Arada 0.75 baz puandan fazla bir fark var. Ve 2 yıllığın üstünde kalan bir Fed her zaman ekonomide sıkıntı yaratmıştır arkadaşlar. Ve işin kötü yanı Ağustos'ta da toplantı yok. Yani bunu böyle bir iki ay bir de geriden gelmeye devam etmiş olacak. Yani o çok kötü oldu aslında. Neyse sonuç olarak faizlerdeki bu kırılımın ben Russell'a yarayacağını düşünüyorum. Çünkü şu anda benim okuduğum etrafta özellikle mega cap'lerin inanılmaz capex harcama yapması vesaire ve earninglerinin hani iyi gelmesi resesyon riskini biraz Piyasada böyle geriye attığını görüyorum. Yani artık bu çok konuşulmuyor. Aman resesyon olacak bilmem ne vesaire olacak tarzı. Onun için faizlerdeki bu düşüş resesyon korkusuna yer verip endeksleri böyle paramparça etmedi şimdilik. Çok teknik olarak özellikle Russell'da teknik olarak bir geri çekilme oldu 200 günlüğü. Oradan da bugün sektiğini görüyoruz. O sebeple faizlerden en fazla yararlanacak grup IWM içinde olduğu için IWM'in ben birazcık da pozitif ayrışacağını düşünüyorum. Zaten çok da geri kalmıştı. Orada bir catch-up trade'i endekslerde bir oyun oynanacaksa IWM üzerinden en azından önümüzdeki 5-6 haftalık daha olumlu görüyorum. Şimdi buradan altına geçelim. Çünkü altında ilk defa farklı bir şeyler söylememiz gerekecek. Şimdi arkadaşlar ben ne diyordum altında? Diyordum ki altının bir hikayesi kalmadı. Jeopolitik olarak bir hikaye yok. Burada altına durmak zaman kaybediyorduk. Yani hala bakın işte ne zamandan beri grubu kurduğumuzdan beri zaten gözüküyor grafikte 3,5 aydır neredeyse yatay. Peki şimdi ne oldu? İşte faizlerin inecek olması altına yarayabilir düşüncesi var şu anda aklımızda. Yani çünkü faizler düştüğü zaman değerli metallerde genellikle bir atak oluyor. Bunun sebebi de siz nakitinizi hani faizler düştüğü için faizi tutmanın bir anlamı olmadığı için hedge mekanizması olarak ya da işte her ne olarak düşünüyorsanız nakiti sizi debasement'tan koruması, enflasyondan koruması vesaire anlamında genelde değerli metallere yatırılır. Şimdi burada faizlerdeki kırılım olması altına yarayabilir diye düşünüyoruz ama dediğim gibi altın zaten çok yükselişin yani çok yüklü yaptı. Buradan gitsin tamam 3400 üstünde ne demiştik? 3400 üstünde 2-3 gün kalırsa zaten artık trend de başladı demiş oluyoruz dedik. Tamam 3400 üstünde kaldı buralarda. Kırdı gitti. Nereye gitti? 3750'ye gitsin. Yani yüzde işte 10 vesaire. Tam eğer altında faizler iniyor diye böyle bir hareket olursa arkadaşlar gümüşte o zaman bunun çok daha fazlasını görmemiz gerekir. Onun için altın alacağımıza gümüşte durmak daha mantıklı olacaktır. Dediğim gibi burada hani bugün işte ortalamalar üstüne attı vesaire ben demiyorum. Ben hala 3400 üstünde şu alan üstünde 2 gün kapatırsa bakın çıkıyor iniyor çıkıyor iniyor çıkıyor iniyor. Çıktı inmedi 2 gün kapattı o zaman alırım. Yani onu yani isteyen alsın diyeyim ama ben altın almak yerine gümüş tercih edeceğim. Ha, ne yapacağım? Fiziki karşılığı Viop'ta short açmıştım. Onları kapatırım. O zaman fiziki altın yine değerlenmesine devam eder yukarı. Yani onu yaparım sadece. Ek bir altın alımı Yapmam. Şimdi buradan gümüşe geçelim. Bakın arkadaşlar, şimdi bugün model portföyde gümüş aldım. Neden? Şimdi biz ne demiştik geçen yayında? Şu çizginin, yani bir önceki tepenin altına sarkması bizim hoşumuza gitmezdi ve stoplanmalı demiştim. Mesela şimdi bunun altına sarktı, kapattı, stop. Çıktık diyelim ki. Şimdi ne oldu? Bugün şimdi bu yayını da yaptığımız için almış, yani şimdiden almış olduk. Şu alanın tekrar üstüne atarsa o zaman burada bir hikaye devam ediyor diyebiliriz. Şimdi buranın üstüne atması birinci gösterge. İkinci gösterge ortalamalar üstüne atması lazım. Bir diğer gösterge de bakın zaten çok yakın. Wave trend orta noktadan al sinyali verirse, bakın RSI da işte 50 üstüne atacak. Wave trend de buradan bir al sinyali verirse, yani ortadan gelen bir al sinyali genelde bir önceki tepenin üstüne çıkacağının göstergesi olur. Yani tabii %100 diyemeyiz de bir göstergesi olur. Onun için buradaki setup çok hoşuma gitti benim. Tek sıkıntım şurada fair value alanı var arkadaşlar. Bakın şurası. Yani genelde buraya ilk geldiğinde böyle bir, yani şöyle bir hareket olabilir, şöyle bir hareket olabilir yani onu şöyle göstereyim. Belki de bu işte 8 saatlikten falan bakmak lazım. Mesela şu alana gelir, şöyle iner şöyle bir. Tamam, şöyle yani şuranın altında çok kalmadan backtest yapıp devam ederse şu noktadan da hani 37.10, 37.20, işte 36.60 stopla tekrar alınabilir. Yani bu da bizim için hakikaten bir teyit olmuş olur. O teyidi aldıktan sonra daha rahat long oynayabiliriz. Gümüşü de böyle anlatmış olayım. Buradan DXY'ye geçelim. Şimdi şurada tekrar günlüğe gelelim. Arkadaşlar şimdi ben ne demiştim? Şuranın üstünde hareket bizim için artık yukarı gidişin teyidi olur demiştik. Bir gün, iki gün kapattı. İşte NFP sağ olsun çok sert bir hareket dedik. Neden? Çünkü faizler çok sert inince mecburen DXY aşağı inmiş oluyor. Çünkü doların verdiği bir yield yok. Yani doların bir faizi azaldığı için bir anda algoritmik olarak orada bir satış geldi. Şimdi şunu şöyle düşünüyorum. Şurası bir low diyelim ki. Burası işte high, higher low, higher high. Şimdi artık burada burayı takip edeceğiz. Şurası da fair value alanımız. Tamam, şu aralıktan sekmesini beklerim ben yani. Şu alanın altına gelmeyecek. Yani gelecek ortalama belki 20 günün altına biraz sarkacak ama oradan dönüp yukarı gitmesini beklerim. Eğer 97 altını kırarsa hoş bir görüntü olmaz. O zaman işte bu yükseliş başlıyor dediğimiz yükseliş trendi bozulmuş olur.
Yani 97 kırılmadığı sürece DXY'de ben yavaş yavaş yukarı hareket bekliyorum. Yani şöyle bir şey olabilir işte, atıyorum. Şuradan gelir şöyle seker. Şöyle yapar atıyorum. Üstüne çıkar, iner böyle, bundan sonra devam eder şu şekil. Yani böyle bir hareket bekliyorum. Eğer işte sekti, şöyle yukarı çıktı, tekrar aşağı indi, şurayı kırdı. O zaman dönüp bakmamız lazım. Euro vesaire longlamak gerekebilir. O zaman bu kanalı da kırıyor vesaire deriz. Farklı yerlere gider olay yani şey açısından, dolar açısından. Onu da söylemiş olalım. Bu arada Russell'da koptu gidiyor galiba. Evet, güzel. Yani şu ortalamalara bile belki bugün ittirecek. Çok hızlıca da şeye geçelim. Bitcoin'e geçelim. Şimdi şu arkadaşlar bakın şurada bir formasyonumuz vardı. Bunun üstünden geçmiştik zaten. Şöyle 8 saatlikten bakmıştık değil mi? 4 saatlikten mi? Şurada bakın back testi de vardı tabii. Şimdi ne demiştik? Akümülasyon alanı aşağı deviyasyon atıyor ya da manipülasyon işte ne denirse. Tekrar o range içine girip şurada backtestini yapıyor. Backtest'e alınmalı demiştik. Oradan mesela alan alıp sürdük. Şurasının tepe üstüne çıkacak demiştik. Yani şu alanın üstüne çıkacak demiştik. Şimdi bu yapının bir benzerini ben burada gördüm. Şöyle yapalım. Şunu bir sileyim. Şimdi burada ne görmüştüm? Yine bir akümülasyon alanı. Şöyle yine bir aşağı doğru inen bir trend çizgisi de var. Şöyle tıpkı diğer tarafta olduğu gibi. Tamam mı? Yine bir manipülasyon, yani akümülasyon altına iniyor. Şimdi tekrar bakın şunu çizmişim. Şöyle yukarı, ya şunları bir kapatayım, ortalamaları da çok daha temiz gözüksün. Aynen. Şimdi şu range'in içine tekrar girerse, hatta belki de şuradan almak lazım aslında. Şöyle yapayım. Şöyle. Şimdi şuranın içine girip şuranın üstüne atması lazım. Şunun üstüne atması lazım. Buranın üstüne çıkıp tekrar alta geldiği zaman ve şurayı kırmadığı zaman artık buradan tekrar şu okla gösterdiğim yerden yani şuralardan tekrar bir long denenip 120 üstüne gitmesi, en kötüsünden şu trend çizgisini teste gider ya da kırmasını bekleriz. Yani bu görüntü şuradaki görüntüye çok benzer bir yapı arkadaşlar. Onu çalışabilirsiniz 4 saatlikte. Yani çok benziyor. Aynısını burada da olabilir. Eğer burayı kırmadan şu aşağıyı kırarsa 111'i, o zaman çok kötü bir görüntü olur. Çok başka türlü değerlendirmemiz gerekir. Yani şu 111'i kırmaması lazım. Şu ihtimal olabilir. Hani 4 saatlik olduğu için onu da ayrı atmıştım işte.
Yani şuraya gelir şöyle, şuradan baktı dönüyor gibi. Şurada bir long denenebilir. Onun setup'ını atmıştım. Yani 113, 113, 112.5'tan işte 111, 200 şuranın altı stoplu. Hani şuradan şöyle biraz daha erkenden hani anticipated şekilde alınabilir ama çok teyitli bir alım almaz o yani. Onun için sadece deneme demiştim ona. Dikkat edin genel olarak arkadaşlar, faizler iniyor. IWM işte Nasdaq vesaire gidiyorsa bunun Bitcoin'e de yaramasını bekleriz. Yani bu basit bir denklem. Son olarak dominansa değineyim. Çünkü oradan Ethereum'a bağlayıp endekslere ara vereceğim. Şimdi arkadaşlar şurada Twitter'da da yazmıştım. Şimdi dominansta bakın, Bitcoin dominansta işte şurada görüyorsunuz mesela high, higher high var. Higher low, higher high, işte higher low, higher high. Bakın burada artık şu higher low'u bozmuş. Kırmış altına. Şimdi o zaman burada biz market yapısında bir karakter değişikliği diyoruz. Anladın mı? Yani şurasının kırılması, şuranın altına sarkması artık karakterde bir değişiklik var. O zaman ne bekliyoruz? Altına sarktıktan sonra şimdi bazısı şurada breakout olarak alabilir. Ama breakout'tan ziyade asıl kazandıracak nokta bunun retracement'ını bekleyip şuralarda alıp ondan sonra aşağı sürmek. Yani asıl olay o. Şimdi burada ben neyi beklemiştim? Zaten ufak bir geri çekilme yaptı. Tekrar aşağı indi. Şurada kırmayınca şunu şöyle yapayım. Bakın şöyle. Şunu kapatayım ya. Şimdi buraya mesela kırdı şurayı. Geldi aşağı. Retrace etti. Baktık şurada low yapamadı. Şimdi burayı ne zaman anlıyoruz? İşte kapanışında anlıyoruz mumun. O zaman burada bir yükseliş bekleriz. Yani tekrar şu likiditeyi alması. Ben şuradaki boşluklara kadar geri çekilebileceğini düşünmüştüm. 63.50 civarı. Hani buradan biraz daha derin geri çekilme. Hatta Ethereum'da bu da 3200'ü zorlayacaktı o zaman. Orada da bir boşluk vardı. Buraya kadar geri çekilse hani çok güzel bir alım olacaktı ama baktık şurada iğne attı. Geri dönüyor gibi. O zaman zaten ben hemen şeye yazmıştım. Gruba yazdım hani Ethereum'da işte 3380'den vesaire long deniyorum şeklinde. Yani buraya derin çekilme bile bakın şey yapamadı. Sabredemedi yani. Yani öyle güçlü bir trend var. Bir an önce başını aşağıydı. Şimdi artık arkadaşlar burada şu ters trend çizgisi de aşağı kırıldıktan sonra yani 58 57'ler vesaire geldikten sonra altcoin'lerde artık çıldırma evresini görebiliriz yani. Onu söyleyeyim. Şu anda olumlu. Ethereum'da da işte dediğim gibi zaten pozisyonumuz var. Ben bugün de ek yaptım. Hem kendi portföyüme hem model portföyde ek yaptım. Güzel bir görüntü. Hani geri çekilse bile yani tekrar bir low yapsın şuraya. Direkt net alınacağının göstergesi yani şu hareketler. Yani onun için çok umursamadım. Bugün eki yaptım. Yani şuradaki likiditeyi de ben kesinlikle 4086 geçen toplantıda söylemiştim. Yani buranın üstüne iğne atmama ihtimali yok diye bakıyorum ben. Yani 4, belki 4100'e gider, ondan sonra sert geri çekilir vesaire ama bütün stoplar şurada birikmiş durumda yani likidite. Herkes işte shortlayanların stopu burada. Breakout'a hani işte bu Ethereum 8000. 9000. olacak tayfa da buradaki breakout'u oynamak için buy emrini buraya veriyor. Yani alacak burada breakout'ta alacak şekilde. Onun için bu mıknatıs alanı yani mıknatıs görevi görecektir. Şuranın üstüne ben atak kesinlikle bekliyorum. Yani şuradan aşağı bile gelse korkmam, burada hemen daha yüklü alırım. O zaman şöyle yapar. Ya da işte ufak bir geri çekilir şöyle gider yani. Fark etmez. Buraya gideceğini düşünüyorum yani. Onu söylemiş olalım. Son bir de VIX'e bakalım. Şimdi VIX'te enteresan bir görüntü var arkadaşlar. Şimdi VIX'te doğası gereği bütün gap'ler doluyor. Şimdi aşağıda 4 gap vardı. Şurada ufak bir gap vardı. 14.5-15 civarında. Bakın orayı doldurdu. Ondan sonra şurada oluşan trend çizgisinde likiditeyi almış oldu. Yani buradan koptu bir dakikada. Şimdi ne var? Bir şu alttaki gap var. Bir de bugün bıraktı, hani direkt yukarıda bir gap oluşmuş oldu. Aşağıda da hala 3 tane, yani çok aşağılarda 12.5'larda falan gap'ler var. Şimdi şu gap alındıktan sonra belki tekrar bir, yani şöyle bir hareket olabilir. Atıyorum buraya gelir. Şöyle tekrar biraz yukarı çıkar. Şimdi burayı doldurur doldurmaz orayı bilemiyorum. Ama şuraya birazcık doldurduktan sonra bir tepki gelir şu ufak. Sonra belki tekrar aşağılara şuraları dolduracak. Ondan sonra yani bunu çok bilemeyiz. Ama şu bir gerçek, yani şurası dolacak. Demek ki bugün dolmasa bile yarın şu işte 16.5 16.60'a kadar geleceğini öngörebiliriz. VIX 17'den işte 17.5'tan 16.5'a geliyorsa da ve piyasaya yarayacaktır. Yani bakın Russell bu arada %2 olmuş. Yani piyasaya yarayacaktır. En azından kısa vadeli. VIX'i bu şekilde takip edelim. Yani özellikle şu trend çizgisinin içine tekrar girerse o zaman daha da olumlu bir durumla karşılaşırız. Ama buradan baktık backtest etti, yukarı gitti. Tekrar aşağı inmiyor. O zaman tekrar temkinli olma zamanı gelir. Bunu zaten biz yazarız arkadaşlar size. Öyle bir durumda tekrar uyarı geçeriz. Son bir şey söylemek istiyorum şu endekslerle alakalı. Şimdi arkadaşlar 15 Ağustos'ta yine Ağustos ayı OPEX'i var. Nereye denk geliyor? Şuraya denk geliyor. Tamam mı? Şimdi genellikle arkadaşlar OPEX'ten iki önceki hafta, yani şu hafta, önümüzdeki hafta çünkü OPEX haftası. Bu hafta İşte hedge mekanizmaları olsun, market maker'ların yaptığı hareketler olsun vesaire biraz daha ittirmeci, yani piyasayı destekleyen bir tavır oluyor genel anlamıyla. Ne zamana kadar? İşte bu 13 Ağustos, işte yani OPEX haftasının çarşambasına kadar. Çarşambadan işte 13 Ağustos'tan işte OPEX sonraki haftaya kadar yine bir zayıf olabilecek penceredeyiz. Bakın aynısını Temmuz'da da söyledik. Çok bir şey olmadı Temmuz'da. Yani zayıflık var dedik. Yataya bağladı. Hatta hafif yukarı gitti OPEX'ten sonra vesaire. Çok onu görmedik. Şimdi burada yine aynı şey, yani olasılık var. Zayıf pencere diyoruz. Olup olmayacağını bilemiyoruz. Şimdi burada Ağustos sezonsallığının iptal ettirebilecek olay bu gerçekleşen faiz beklentisi. Şimdi normalde bu NFP datası vesaire olmasaydı sezonsallıkla beraber faizler de aşağı inmiyor vesaire. O zaman daha da şey olabilirdi. Piyasa biraz gerilebilirdi yani. Ağustos'un o sezonsallığını tam anlamıyla yaşayabilirdik. Fakat şimdi bu faiz beklentisinin tavan yapmış olması şeyde, Eylül'de kaldı ki dediğim gibi aradaki fark 2 yıllıkla 0.75'e kadar çıktı. Yani belki de minimum beklenti 0.50 olacak. Şimdi Ağustos'taki CPI datasını da göreceğiz tabii. O da bize bir fikir verecek ama bir de öyle bir destekleyici, o datadan destekleyici bir durum olursa o zaman sezonsallığı iptal edebiliriz. Yani çünkü çok büyük bir olay. Yani faiz, bakın geçen sene işte Aralık'tan itibaren faiz inmiyor. 9-10 ay olmuş. Yani bütün artık işte Russell ezilmiş, Home Builders ezilmiş, REIT'ler, işte real estate vesaire hepsi ezilmiş yani. Bütün çoğu arkada kalan temettü tayfa vesaire ezilmiş. Şimdi bu olay olduğu zaman faiz indirimleri artık piyasa fiyatlamaya başladığı zaman o geride kalan hisselerde atak içine girecektir yani. Yani o zaman biz çok fazla sezonsallıktan bahsedemeyiz. Yani ne olur, belki ufak rotasyonlar olabilir. Ama o da genel anlamıyla endeksi destekleyici yönde olur. Yani onun için sezonsal olacak diye vesaire diye hep söylüyoruz. Yani erkenden satıp çıkmayalım. Burada 20 günlüğü takip edelim arkadaşlar. Dediğim gibi bakın 2 gün altına kapatmamış oldu. Şimdi üstüne atmış oldu. Bakalım bu hafta takip edelim. Dediğim gibi yani şu anda uzun vadeli pozlardan çok çıkmanın anlamı yok. Çok yakın vadeli opsiyonlar oynamayı da ben yani çok tercih etmiyorum yani. Çünkü şu hareket beni biraz rahatsız etti yani. Onu da söylemiş olayım yani. Sadece işte bu faize duyarlı hisselerde ben böyle bir şey oynarsam oynarım yani. Onu söyleyeyim işte RKT dedik, Kompas dedik, işte Zillow vesaire. Onlara bakılabilir diyeyim. Bir diğeri arkadaşlar şu Tesla'da yani şu kırılım nasıl olacak?
Yani bakın bugün yine bir haber geldi. Çin'deki satışları %8 düştü vesaire. Üstüne Elon Musk'a devasa bir paket yine açıkladılar. Ona rağmen düşmüyor. Yani bu çok enteresan yani. Hani bu o kadar çok kötü haber geliyor ki işte Avrupa satışları düştü, Çin satışı düştü bilmem. Hala şurayı kırıp böyle, yani ben bunu çizdim mesela X'te yazdım. Yani şöyle belki ikili dip yapar vesaire tarzı. Bekliyoruz yani. Ama bu enteresan bir oyun olabilir. Yani şurada şöyle bir şey çizer belki. İyice daralır daralır artık ne tarafa patlayacak ona bakacağız. Yani bunu da bence şöyle üçgene çizin. Üçgene alarmlar atın. Belki atıyorum şöyle bir fake yapar. Shortlamayın, bir bekleyin. Tekrar içine atarsa o zaman long almak gerekir vesaire. Ya da retest'te fail etti, tekrar aşağı iniyor. Belki o zaman shortlamak gerekir yani. Hani buna bir dikkat edin yani. Bu Tesla'da enteresan bir durum var yani. Bunun aşağı yıkılmaması beni şaşırtıyor yani. Onu söylemiş olayım. Bir diğer hisse de Bros. Bakın Bros'ta anormal bir sıkışma var. Yani 2,5 ay falan civarı. İşte tabii Haziran başında başlamış. Yani daralıyor, daralıyor, daralıyor. Earnings'de bu patlayacak. Ne tarafa bilmiyorum. Yani bunun kumarlık da olabilir ya da hareketi gördüğünüz earnings'te ona göre hemen girebilirsiniz yani. Ama yani kırarsa atıyorum iyi bir earnings geldi. İşte %5-10 pop etti. Ufak geri çekilmede alın. Buraya gidecek demektir. Ya da earning'de çakıldı aşağı, o zaman tamamen iptal. Bırakın bundan bayağı bir şey olmaz. Şuradaki boşluğu bile doldurmak isteyebilir o zaman yani. Yani öyle bir durumda direkt çıkmak gerekir. Yani hiç bulaşmamak lazım. Yani bunu da bence bir radarınıza alın.